Pazar yerlerinde mi satış yapmalıyım yoksa kendi mağazam üzerinden mi satış yapmam mantıklı olur? İnsanların e-ticarette en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de şu. Pazar yerlerinde mi satış yapmalıyım yoksa kendi mağazam üzerinden mi satış yapmam mantıklı olur? Burada aslında ikisi de doğru. Ama şartlarınıza göre. Eğer siz bir üreticiyseniz, kendi ürününüz varsa, imalatçıysanız pazar yeri dahil, kendi mağazanız dahil her yerde satış yapmanız sizin için çok çok uygundur. Ama sizin kendi bir üretiminiz yoksa, aracıysanız, al-sat yapacaksanız kesinlikle pazar yerleri sizin için uygun değildir. Neden? Çünkü pazar yerinde insanların en çok hoşuna giden şey şu, çok fazla müşteri var orada. Tamam, burası doğru ama aynı zamanda çok fazla da satıcı var. Ve senin gibi birçok satıcı da orada kendi ürününü satmak istiyor. Bu dolayısıyla neyi getiriyor? Beraberinde çok ciddi bir rekabeti getiriyor. Ve pazar yeri bütün satıcıları alt alta listelediği için günün sonunda en iyi fiyatı veren, ucuz veren satışını gerçekleştiriyor. Eğer sizin bu şekilde bir büyük sermaye gücünüz yoksa, kendi üretiminiz yoksa, orada kendi üretim yapan firmalarla, kişilerle rekabet etme şansınız olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla kendi ürünü ve imalatı olmayan bireylerin kesinlikle ve kesinlikle kendi mağazaları üzerinden satış yapmaları onlar için en karlı yol olacaktır.